Parametrik özelliklerden biraz bahsetmek istiyorum. Şu üst kısımda Home, Insert, Annotate, Parametrik diye bir kısım var. Şimdi bu parametrik kısma gelirseniz burada bazı özelliklerimiz var. Coincident, Collinear, Concentric gibi özellikler var. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz. Ben hemen iki tane line çizeyim şöyle. Sonra bunu bir kopyalayayım. Şimdi diyeyim ki coincident. Select first point or demiş. İlk noktamı seçiyorum. <clears throat> Select second point diyor. İkinci noktamı seçiyorum. Şimdi bu ne oldu? Burada bir işaret çıktı. Coincident diyor. Yani bu iki doğru parçasını birleştirdi ve iki ayrı parça olmasına rağmen ben bunları hareket ettirsem de ayırmıyor. Böyle bir özelliği var. Şimdi devam edelim. Burada collinear diye bir özelliğimiz var. Bu iki doğruyu iç içe geçiriyor. Birinciyi seçtim, ikinciyi seçtim. Gördüğünüz gibi ikisi de birbirine paralel ve iç içe bir şekilde birbirine bağlamış oluyor. Yani ben şu dışarıdaki doğruyu hareket bile ettirsem ikisi aynı anda hareket ediyor. Şimdi bir tane daha özelliğimiz var. Şöyle iki tane çember çizeyim ben. Şurada konsantrik diye bir özelliğimiz var. Bunun olayı da iki tane çember seçiyorsunuz. Merkezlerini aynı yapıyor. Gördüğünüz gibi iki çemberin merkezi de aynı şu an. Bir özelliğimiz daha var. Bu da fix. Ben bir tane mesela rectangular çizeyim. Sonra diyeyim ki bunu fixle. Şu kilidi seçiyorum. Bu noktadan fixledim. Yani artık o nokta fixlenmiş bir durumda. Yani ben bu dörtgeni, dikdörtgeni istediğim yerden çekiştiriyorum ama yine de o nokta sabit kalıyor gördüğünüz gibi. O noktayı sabitlemeye yarıyor. <clears throat> Burada paralel diye bir butonumuz var, tuşumuz var. Şimdi biraz önce ne yapmıştık? İki doğruyu iç içe geçirmiştik. Şu kolinerle. Şimdi iki doğruyu paralel yapalım. Hemen iki tane doğru çiziyorum şu şekilde.
Ve sonra diyorum ki paralel. Seçtim. Seçtim. Gördüğünüz gibi ikisi de paralel. Ben bunu mesela hareket ettirmeye çalışayım. Bunlar hep paralel olacaktır. Şöyle döndürmeye çalışayım. Gördüğünüz gibi paralel. İki doğru daha çizeyim. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi perpendicular diye bir özellik var. Bu dik demek. Yani iki doğru seçiyorum, birbirine dik yapıyor. Şöyle seçtim. Gördüğünüz gibi birbirine dik yaptı. Hatta şöyle de yapabiliriz. Birbirine dik oldu ya şimdi. Coincident deyip ben bir nokta şunu seçip bu nokta bunu seçip hem dik yapıp hem de birleştirebilirim ve burada iki tane de kısım çıktı. Bir tanesi coincident, bir tanesi perpendicular. Yani ben mesela coincident'ı kaldırıp buraya gelip delete deyip bunu biraz yukarı çekebilirim. Veya Ctrl Z yapıyorum. Geri geliyorum. Kaldırmayayım diyorum mesela. Coincident yapayım. Şöyle tekrar. Dik olmasın diyorum. Delete diyorum ama coincident kalsın diyorum şimdi de. Şu şekilde yani delete deyip oradaki kısımdan yaptığınız sınırlamaya, geometrik sınırlamayı istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Delete deyip kaldırıp veya yenisini ekleyebiliyorsunuz. Şu dik olanı da yaptık. Perpendicular'ı da yaptık. Horizontal diye bir özellik var. Ve vertical var. Horizontal yatay, vertical dikey. Şimdi yine bir tane şöyle line çizdim. Kopyalayayım. İki tane olsun şöyle. Şimdi diyeyim ki bu yatay olsun. Yani horizontal. Basıyorum. Yatay yaptı. Sonra diyorum ki diğeri de dikey olsun. Evet, dikey yaptı. Ben bunu ne kadar döndürmeye çalışırsam çalışayım yine de bunlar yatay veya dikeyliğinden vazgeçmeyecektir. Sonra tangent diye bir tane özelliğimiz var. Bunun için bir tane çember çiziyorum. Bir tane doğru çiziyorum. Sonra diyorum ki tangent. İlk objemi seçiyorum. İkinci objemi seçiyorum. Ve bunlar artık birbirine teğet. Şöyle uzatırsam gördüğünüz gibi bunlar her zaman ben hangisini oynatırsam oynatayım birbirine teğet olacaktır.
Diğer özelliğimize geçelim. Diğer özelliğimiz smooth. Ben şimdi bunun için iki tane spline çizeyim. Daha güzel gözüksün, daha net gözüksün. SPL diyorum spline için. Şöyle bir tane spline çizdim. Bir tane daha çizeyim. Evet, iki tane spline'ımız var. Ve ben bu iki spline'ı uçlarından birleştirmek istiyorum. Geliyorum smooth'a. İlk spline'ımın ucunu seçiyorum. İkincisini seçiyorum ve bunlar birleşti. Ben bunları ne kadar ayırmaya çalışırsam çalışayım birlikte hareket edeceklerdir ve ayrılmayacaklardır. Gördüğünüz gibi. Buradan tabi delete deyip ayırabilirsiniz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi ayrıldı. Devam edelim. Simetrik. Şimdi bu simetrik özelliğini kullanabilmemiz için bir aynalama doğrusuna ihtiyacımız var. Şimdi ben mesela spline çizmiştim ya biraz önce. Bunu iki tane spline yapalım. Ve bir tanesini şöyle değiştireyim şeklini. Bir tanesi de şöyle olsun mesela. İki farklı spline'ımız var mesela. Bir tane de aynalama doğrusu çizeyim. Ve geleyim diyeyim ki buraya. Simetrik diyeyim. İlk objeyi seç diyor bana. Seçtim. Ve aşağıda diyor ki invalid selection for symmetric. Select a line, polyline segment, circle, arc or ellipse. Diyor ki bu spline olmaz diyor simetri işlemi için. Line, polyline, çember veya elips seç diyor. Tamam, öyle yapalım. Şimdi ben bu spline'ları siliyorum. Bir tane küçük çember, bir tane büyük çember çiziyorum. Ve diyorum ki simetrik. İlk objemi seçtim. İkinci objemi şu şekilde seçiyorum. Simetri line'ımı seçiyorum. Gördüğünüz gibi küçük olan objemi büyüttü. Büyük olan objeme eşitledi ve simetrik oldu bunlar. Ve aynı şekilde başka ne yapabiliriz? Bir tane polyline çizsem olur mu? Bakalım. Şöyle bir tane polyline çizeyim. Şunu da bir şöyle de bir polyline çizeyim. Sonra diyeyim ki simetrik. First objeyi seçelim. Second objeyi seçelim. Symmetry line'ı seçelim. Bunlar birbirine simetrik oldu mu? Bakalım tekrar.
Şu polyline'ı ben bir daha bir çizeyim ya. Şöyle iki tane. Sonra diyeyim. Simetrik diyeyim. İlk objemi seçeyim. İkinci objemi seçeyim. Ve üçüncü mirror line'ımı seçeyim. Tabi bu polyline biraz farklı oldu. Bunu bir daha bir incelemek istiyorum. Birini şöyle diyeyim. Birini de şöyle diyeyim mesela. Tekrar bir deneyeyim. Bakalım. İlk obje, ikinci obje, mirror line. Evet. Gördüğünüz gibi birbirine göre her zaman simetrini alıyor. Bu simetrinin olayı da bu şekilde. Yani bu şekilde de gördüğünüz gibi soldaki şekilde bir tane uzun bir tane kısa line çizmiş. Sağdakine de gördüğünüz gibi bu işlemden sonra tam o line'a göre, mirror line'a göre birbirine simetrik hale gelmiş oluyor. Bizim yaptığımız gibi biz ne yapmıştık? Bir tane uzun, bir tane kısa çizdik. Mirror line çizdik bir tane. Ona göre hep simetrik oluyor. Equal diye bir özelliğimiz var. Şimdi uzunluk olarak, birim olarak aynı olmasını istiyorsak iki şeyin mesela iki tane line çizeyim ben. Biri uzun, biri kısa olsun. Sonra diyeyim ki equal. Şu uzun olana geleyim. Sonra kısa olana geleyim. Kısa olanı, yani ikinci seçtiğimi ilk seçtiğimi eşitledi. Sonra bir tane çember çizeyim. Bir tane daha büyük çember çizeyim. Sonra diyeyim ki equal. Sonra ilk çemberimi seçeyim. İkinci çemberimi seçeyim. Ne oldu? İkinci çemberimi ilk çemberimin birim, yani uzunluk birimi olarak eşitledi. Parametrik özellikleri de bu şekilde. Dediğim gibi yani kaldırmak istiyorsanız buraya gelip delete derseniz kaldırır veya hide derseniz de bu şekilde saklar ama özelliği değişmez. Yani burada tekrar çıkacaktır. Geometrik özellikler de bu şekilde.